Yaşatmak üzere yeniden e, bir istişare yaptık. Yapılabilir mi, edilebilir mi? Çok gayret etti Hüseyin abi. Burada tekrar teşekkür ediyorum. O derneği yeniden kurduk. Yeniden e, tüzüğü değiştirdik. Trakya ve Balkan Göçmenleri Derneği yaptık. Ve o sayede çalışmalar yeniden Ankara'da bir dernek çalışması başlatıldı. Ve o şekilde devam ediyor. Sağ olsunlar, diğer derneklerimiz de katıldılar, destek verdiler. Özellikle Çorum Derneği'nde Erol abimiz çok destek veriyorlar. Ferit abi burada yine federasyon yönetiminde Çorum Derneği'ni temsilen hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar.